Çiçeksiz saksı. Uzak zamanlarda uzak diyarların birinde bir padişah vardı. İyice yaşlandığı için kendisinden sonra padişah olacak kişiyi belirlemesi gerekiyordu. Epeyce düşündükten sonra yerine geçecek kişiyi farklı bir yöntemle belirlemeye karar verdi. Ülkesinde ne kadar genç varsa hepsini huzuruna çağırdı. "İçinizden birini hükümdar seçeceğim," dedi. Gençler padişahın bu sözünü şaşkınlıkla karşıladılar. Onların hayret ifadeleri içinde padişah sözüne devam etti. "Bugün her birinize bir tohum vereceğim. Bu çok özel bir tohum. Evlerinize dönüp o tohumu ekin. Güzelce sulayıp özenle bakın. Bir yıl sonra o tohumdan yetişen bitkiyi bana getirin. Onların içinden en güzelini seçip kararımı vereceğim. Seçtiğim kişi benden sonra tahta geçecek." Sözleri duyan gençleri tahta geçme heyecanı sardı. Ellerinde tohumlarla sevinçler evlerine döndüler. Gençlerin içinde Sıddık isminde bir delikanlı vardı. Tohumu aldıktan sonra hemen annesinin yanına vardı. Padişahın söylediklerini annesine tek tek anlattı. Annesi de bu duruma pek sevindi ve oğluna yardımcı olmaya karar verdi. Delikanlıya içine toprak ve gübre ile doldurduğu bir saksı verdi. Sıddık tohumu özenle bu saksıya yerleştirmiş, saksıyı güneş ışığı görebilecek şekilde pencerenin önüne koydu. Her gün aynı vakitte suladı. Sadece sulamakla kalmadı. Her gün ona güzel sözler söyledi, hayallerini anlattı. Saksıyı yanından hiç ayırmıyordu. Her sabah ilk iş saksıya bakmak oluyordu. Bu şekilde günler, haftalar geçti. Ama saksıda en küçük bir yeşerme görünmüyordu. Öteki tarafta diğer gençler ise kendilerine verilen tohumların nasıl canlandığını ballandıra ballandıra anlatıyorlardı. Sıddık kendi tohumunu düşünüyor, onları üzüntüyle dinliyordu. Nasıl üzülmesin ki? Saksıya bakınca hala kapkara toprak görüyordu. Beklediği o küçücük filiz hala kendini göstermiyordu. İçindeki umutlar yavaş yavaş sönmeye başlamıştı. Aradan beş altı ay geçti. Sıddık'ın ümitleri tükenmişti. Artık bu vakitten sonra tohumun yeşermeyeceğini, büyük ihtimalle çürüdüğünü düşünüyordu. Hatta bundan emindi. Belki de fazla özen göstermişti, belki suyunu çok fazla vermişti. Annesi söylerdi eskiden, bazı kişilerin elinden tohum yeşermez diye. Kendisinin de o beceriksiz insanlardan biri olduğuna inanmaya başlamıştı. Bir yandan da bana emanet edilen bir tohuma sahip çıkamadım diye üzülüyordu.
Nihayet padişahın verdiği süre tamamlandı. Padişah her tarafa haber saldı. Dağıttığı özel tohumlardan yetişen çiçekleri görmek istiyordu. Ülkenin gençleri birbirinden güzel çiçeklerle saraya geldi. Diğerlerinin toplandığını haber alan Sıddık çok üzgündü. Çünkü padişaha sunabilecek bir çiçeği yoktu. Oğlunun üzüntüsüyle dertlenen anne, koskoca padişahın davetine gitmemenin ayıp olacağını, çiçeksiz de olsa saraya gitmek gerektiğini söyledi. Saksıyı götürüp gerçekleri söylemesini tavsiye etti. Dürüstlüğün insan için en güzel erdem olduğunu anlattı. Sıddık'ın sıkıntıdan karnına ağrılar giriyordu. Ama yine de annesinin sözünü dinledi. Boş saksıyla yola çıktı. Saraya ulaştığında gençlerin ellerindeki rengarenk çiçekler onu şaşırttı. Üzüntüsünü daha da artırdı. Üstelik hepsi birbirinden güzel kokular yayılıyordu. Gençler birbirlerine bu çiçekleri nasıl yetiştirdiklerini anlatıyordu. Kimi güneş ışığı alması için gezdirdiğini söylüyordu. Sıddık'ın elindeki boş saksıyı görenler kahkahayla gülmeye başladı. Bazıları da duruma üzülüp onu teskin etmeye çalışıyordu. Hükümdar gençlerin yanına gelince etraf sessizlik kapladı. Herkes pür dikkat hükümdarı seyrediyordu. Hükümdar çiçekleri tek tek incelemeye başladı. Ne güzel yetiştirmişsiniz dedikleri ümitlendi. Hükümdar çiçekler arasında dolaşırken Sıddık görünmemeye çalışıyordu. Hükümdar bunca güzel çiçek arasında boş saksıyla duran genci fark etti. Sıddık'ı yanına çağırdı. Delikanlı korkudan tir tir titremeye başlamıştı. Tohumu çürüttüğüm için herhalde beni cezalandıracak diyordu içinden. Hükümdar yanına gelince ona ismini sordu. Fısıltı gibi bir sesle Sıddık dedi. Demek senin adın Sıddık. Söyle bakalım senin tohumuna ne oldu? Sıddık'ın sesi titriyordu. Sanırım çok su verdim, tohumum çürüdü. Olanları bir bir anlattı Sıddık. Aslında boş saksıyla gelmek istemediğini, annesi ısrar ettiği için geldiğini ekledi sözlerine. Diğer gençler gülmeye başladı. Bir tohuma sahip çıkamamışsın diyenler oldu. Gülüşmeler hükümdarın konuşmaya başlamasıyla kesildi. Adın gibi doğruymuşsun delikanlı, dedi hükümdar. Sonra topluluğa döndü ve yüksek sesle yeni padişahınızı selamlayın dedi. Hükümdar, Sıddık ve salonda bulunanların şaşkın bakışları altında konuşmasını sürdürdü.
Bir yıl önce hepinize özel bir tohum verdim. Sizden onu ekip sulamanızı ve büyütmenizi istedim. Bir yıl sonra bana getirecektiniz. Ama tohumların hepsi kaynatılıp kurutulmuştu. Bu yüzden yeşermeleri mümkün değildi. Sıddık dışında hepiniz bana çeşit çeşit çiçekler getirdiniz. Size verdiğim tohumlar yerine başka çiçekler ektiniz. Ve taht için beni kandırmaya çalıştınız. Sadece Sıddık bana boş saksıyı getirme cesareti gösterdi. Gençler utançla boyunlarını büktü. Çünkü hepsinin sakladığı gerçek ortaya çıkmıştı. Hiçbirinin söyleyecek sözü yoktu. Hükümdar hepsini saraydan kovdu. Padişah Sıddık'ı kızıyla evlendirdi. Annesini de saraya aldırdı ve Sıddık'ı ülkenin başına geçirdi. Sıddık doğruluğunun mükafatını almıştı. Çocuklarına da sürekli doğruluktan sapmamalarını tavsiye etti. Hükümdar da torunlarıyla emekliliğinin keyfini çıkardı.